Merhabalar.
Merhaba.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu efendim?
Evet, veriyor.
Bu güveni nasıl kazandılar sizce?
Dürüstlükle.
Peki, teşekkür ediyorum.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Belediye başkan adayları kimler? Ben burada oturmuyorum da.
Olsun, genel olarak belediye başkan adayları.
Yani kısmen.
Peki bu kısmen olan güveni size nasıl kazandırdılar?
Yani ihtiyaçlarımız genelinde değişiyor tabii. Hani yani tabii olumsuzluklar da var, güzel olan şeyler de var. Ondan dolayı kısmen yani.
Genel olarak memnunsunuz anladığım kadarıyla. Teşekkür ederim.
Memnun olmaya çalışıyoruz, memnun olmak istiyoruz. Çünkü başka çaremiz de yok.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Yok abla, hiç güven vermiyor ya. Bizim Çekmeköy Sevenler Platformu diye bir platform var abla. O böyle orman temizliğine falan oradan bir etkinlik oldu. Sonra bu voleybol etkinlikleri falan orada oradan tanıyoruz. Yani Çekmeköy Belediye'nin yaptığı bir etkinliği hiçbir yararı yok. abla. Siz olmazsanız bilmeyeceğiz
Hiçbir yararları yok.
Hakkını vererek yapıyorlar abla.
yani.
Çok güzeldi, biz tekrarını istiyoruz yani.
Bu voleybol turnuvalarının falan tekrarını isteriz abla, bu orman temizliği.
Çekmeköy Sevenler Platformu'ndan istiyorsunuz değil mi?
Evet abla.
Evet abla.
Çünkü biz belediyeden bir yarar görmedik abla gençler için. Yani bir sizden gördük, siz de yararını işte tekrarlarsanız güzel olur.
Peki ne yaparlarsa güveninizi kazanabilirler?
Abla vallahi şu gençleri bir düşünsünler önce. Bir böyle bir güzel etkinlikler yapsalar aynı sizin yaptığınız gibi.
Abla-
Böyle gençlere önem verseler çok güzel olur.
Spor salonları açsınlar, biz spor yapalım. Bedava yani.
Bedavadan öğrenciler fitness yapsın yani.
Evet.
Herkes şu an
Herkese bir ay versinler.
her gencin hayalidir
Etrafı daha temiz tutsunlar. Bize daha hijyenik ortamlar sağlasınlar. Daha çeşitli.
Başka var mı?
Yani. Yok abla, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim gençler. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun abla.
Kolay gelsin.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Evet.
Peki sizin güveninizi nasıl kazandılar?
Yaptıklarıyla, verdiği sözler ya da vaat ettiği şeyleri yapmakla.
Çok teşekkür ederiz.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
İlla ki Murat Kurum'u ben beğeniyorum ama Tayyip'in yüzünden galiba oy vermeyeceğiz. Maaşlarına sıkıntı oldu o yüzden.
Anladım. Teşekkür ediyorum efendim.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Yani şu anda hiçbiri diyeyim.
Peki sizin güveninizi nasıl kazanabilirler?
Yani ben olan işlere bakarım. Ama biz burada oturmuyorum. Şeyde oturuyorum. Yeni Doğan'da. Yani orada oturuyorum. Ve şu anda pek memnun değilim belediyemden.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Veriyor.
Peki sizin güveninizi nasıl kazandılar?
İyi kazandılar. İyi kazandılar.
Teşekkür ederiz.
Başka?
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Evet.
Peki bu güveni size nasıl kazandırdı?
Ha, nasıl kazandırdı? İyi ya, Çekmeköy'ü iyi yapıyor yani. Yani İmamoğlu için mi diyorsun yoksa Ahmet Poyraz için mi diyorsun?
Belediye başkan adayları genel olarak.
Genel olarak. Genel olarak iyi yani, biz memnunuz yani.
Peki teşekkür ederim.
Memnunuz biz.
Çok şükür. Tamam mı? Kolay.
Belediye başkan adayları size güven veriyorlar mı?
Şu durumda mevcut belediye başkanı veriyor.
Peki efendim, bu güveni nasıl kazandılar?
Vallahi yaptıkları hizmetlere karşılık kazandılar. Başka bir şey değil. Bizde fazla bir şeyimiz olmadı ama bizim sokaklarımızda, şeylerimizde bayağı hizmet var. Zaten yapılacak bir şey kalmadı bizim sokaklarımızda. Gayet güzel, düzgün.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Hangisi mesela? Ha, Çekmeköy mü? Büyükşehir mi? İkisi de güven vermiyor.
Peki sizin güveninizi nasıl kazanabilirler?
Vallahi ne bileyim, bir icraat yapsınlar ondan sonra. Yani bir iş yapsınlar ki ben de şey yapayım.
Anladım, teşekkürler.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Tabii ki şimdiye kadar illaki eksikleri varsa da bile iyiydi.
Peki sizin güveninizi nasıl kazandılar efendim?
Ya çalışmalar, parklar, işte eksiğimiz olan otoparklar var buralarda. En büyük sorunlar onlar. Kaldırımlarda rahat gidip gelemiyoruz. Bu bir sorun yani. Pazar, mahalle aralarındaki otopark sorunu çözülürse daha iyi olacak.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Merhabalar.
Merhaba.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Şu mevcut belediye başkanı mı? Şahsi olarak veriyor ama belediye olarak çalışmaları yetersiz buluyoruz.
Peki sizin güveninizi nasıl kazanabilirler?
Bizim güvenimiz yani o partiye doğru gerçekten biz Tayyip Erdoğan üzerinden oy veriyoruz. Yani şahsa çok da fazla bakmıyoruz.
Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Hayır efendim.
Peki sizin güveninizi nasıl kazanabilirler?
Yani o bizde saklı kalsın efendim. Peki, teşekkür.
Belediye başkan adayları size güven veriyorlar mı?
Adayları veriyor.
Veriyor. Peki bu güveni nasıl kazandılar?
Çalışarak kazandılar. İyi kötü verici. Noksanları var olduğu kadarıyla yararları da var.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Hayır.
Peki sizin güveninizi kazanmak için ne yapabilirler?
Biraz daha şeffaf olabilirler, o kadar.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Belediye başkan adaylarının doğru düzgün bir ifade gücünü göremedik. Yani bunu bir önce görmemiz lazım. Ondan sonra güven verip vermediğini göreceğiz.
Başka türlü sizin güveninizi nasıl kazanabilirler?
Tabii ki projelerini anlatmakla.
Peki çok teşekkür ediyorum. Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Gibi gibi.
Peki bu güveni nasıl sağladılar?
Pek emin değilim güven vermedikleri için, ondan dolayı pek Emin olmadığım için net bir şey söyleyemiyorum.
Gibi gibi dediniz ya. Peki o zaman neden emin değilsiniz?
Hizmetlerden. Hizmetler yani daha da fazla.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim. Kolay.
Belediye başkan adayları size güven veriyorlar mı?
Bana kimse güven vermiyor açıkçası bu politikada tam olarak.
Peki bu güveni kazanmaları için ne yapmaları gerekiyor?
Bence halkın önce kalbini kazanmaları gerekiyor. Yani bu proje yerine önce halkı adam gibi karşılarına düzgün bir şekilde konuşmaları gerekiyor.
Düşünüyorsun.
Bence de aynı. Halkın dertlerine veya maddi durumları ilk önce önemli olmalı.
Bence de öyle, kesinlikle haklılar yani.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Belediye başkan adayları size güven veriyor mu?
Anda çöp toplanması, sokakların temizliği, her sabah onun süpürülmesi vesaire. Tabii ileri doğru bilmiyorum başka bir sorunla vesaire karşılaşır mıyız diye yeni olduğum için şu an gerçekten sorun görmüyorum eski oturduğum yere göre.
Peki, teşekkür ederim.